Var.
Sayın Başkan, şu anda ekrandaki görüntüleri bilmiyorum görüyor musunuz?
Hayır.
Seferihisar'da da deprem sonrası suyun yükseldiğini görüyoruz. Oradan gelen bilgiler nedir? Mutlaka elinizde vardır.
Evet ama orada yıkım yok. Yani Seferihisar'da şu ana kadar yıkım olduğuna dair bir ihbar almadık.
Evet.
Orada yıkım gözükmüyor şu anda.
Peki yıkım var dediniz ama yıkımla birlikte artçı depremler de tabii yaşanıyor.
Evet.
Hasar görmüş binalar var. Onlar tehlike arz edebilir.
Var, evet.
Neler söylemek istersiniz buradan İzmirlilere?
Evet. Şu anda bu tespit yani bir kere mutlaka binaların dışında olsunlar. Özellikle o bölgelerde, Bayraklı Bornova bölgesinde binaların içine girilmemesi gerekir. Dışarıdaki toplanma alanlarında buluşulmasında fayda var. Şu anda söyleyebileceklerim bunlar.
Sayın Başkan, Bayraklı ve Bornova yıkılan binalar var. O bölgedeki yapı stoğuna ilişkin neler söylemek gerekir?